Kuzey Afrika'dan İran'a uzanan göç rotasında önemli bir konaklama noktası olan Van Gölü Havzası sulak alanlarıyla binlerce kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Zengin besin kaynaklarıyla dikkat çeken Erçek Gölü, flamingoların dinlenip enerji topladığı önemli bir durak. Flamingoların su üzerinde süzülen görüntüsü ve gün doğumu ile batımında oluşturduğu eşsiz manzaralar, doğa fotoğrafçıları ve kuş gözlemcileri için büyüleyici bir atmosfer oluşturuyor. Uzmanlar göl çevresindeki doğal yaşam alanlarının korunmasının flamingolar başta olmak üzere tüm canlılar için hayati önem taşıdığını vurguluyor.
Van Gölü Havzası Türkiye'nin beşte bir sulak alanlarını ilgi, e, bulundurduğu için sulak alan yönünden çok zengin. E, ve bahar mevsiminin de gelmesine bağlı olarak sulak alanlarda da artık selam getiren allı turnalar da e, selam getirmeye başladılar. Dışarıdaki kuraklık belki bazı yerlere avantaj olarak e, dönebilir. E, bizim bölgemizde de Van Gölü Havzası'nda eskiden Van Gölü kenarında görmediğimiz sulak alanlarda bile allı turnalar selam getirmeye başladılar. Yoğunluklu şekilde Van Gölü Havzası'nın etrafında olan Edremit sazlıklarından, Gevaş Göründü'den, Yoldöndü'den tutup e, Erciş e, e, ve en çok göründüğü yerlerde e, yerlerden biri de olan Akgöl tarafından gelip Erçek Gölü'ne yerleşen Erçek Gölü'nde de artık allı turnalar selamı getirmeye başladılar.